Merhaba saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFx'ten Fatih Toprak ben. Bugün sizlerle beraber günlük bülteni inceleyeceğiz. Piyasalar bugün hangi gündem maddelerine dikkat edebilir? Bugün Türkiye başta olmak üzere Fransa, Almanya, Euro bölgesi, İngiltere ve A B D'den büyümenin öncü göstergesi olarak bilinen İmalat Satın Alma Müdürleri Endeksi yani P M I verileri sonuçlarına ulaşacağız. P M I verilerine ek olarak günün kalanında özellikle işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ile mevcut yoğun haber akışlarıyla sona erecektir. Önemli bilgilendirme. Her ne kadar P M I verileri önemli olsa da bugünkü verilerin öncü P M I değil de final P M I olması sebebiyle farklı fiyatlar üzerinde sert bir değişim beklenmemektedir. Bu sebeple haftalık işsizlik başvuruları verisi kritik tarım dışı istihdam verisi öncesinde günün hassas verisi olmasını sağlamaktadır. Bugünkü haber akışlarını incelediğimizde Euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, altın ve petrol gibi fiyatlanma davranışı dikkate alınabilir. Euro dolar günlük analiz. Euro dolar günlük analizimizi incelediğimizde bir virgül on sekiz otuz beşin altında kaldığı sürece kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak bir virgül on yedinin kırılması durumunda ise bir virgül on altı on seviyelerine doğru da düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bir virgül on sekiz otuz beşin üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bir virgül on sekiz yetmiş ve bir virgül on dokuz sıfır beş seviyelerine kadar da yükseliş baskısı izlenebilir. Dolar Türk Lirası günlük analiz. Dolar Türk Lirası günlük analizimizi incelediğimizde indikatör alt noktası olan sekiz sıfır beş ve sekiz on birin üzerinde kaldığı sürece kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak sekiz yirmi sekizin geçilmesi durumunda ise sekiz otuz yedi ve sekiz kırk iki elli seviyelerine kadar da yükselişler gözlemleyebiliriz. Gold günlük analiz. Gold günlük analizimizi incelediğimizde düşüş trendinin üst noktası olan bin yedi yüz yirmi ve bin yedi yüz otuz üçün altında kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak bin altı yüz doksan yedinin kırılması durumunda ise bin altı yüz seksen beş ve bin altı yüz yetmiş beş seviyelerine doğru da düşüş izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bin yedi yüz yirmi ve bin yedi yüz otuz üçün üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bin yedi yüz kırk bir ve bin yedi yüz kırk sekiz seviyelerine kadar da yükseliş baskısı izlenebilir.
Ham petrol günlük analiz. Ham petrol günlük analizimizi incelediğimizde kanal alt noktası olan elli dokuz yirmi beşin üzerinde kaldığı sürece kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak altmış seviyesinin geçilmesi durumunda ise altmış yetmiş ve altmış bir otuz beş ve altmış iki sıfır beş dolar seviyelerine kadar da yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise elli dokuz yirmi beşin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile elli sekiz altmış ve elli yedi doksan seviyelerine kadar da satış baskısı oluşabilir. DAX otuz endeksi günlük analiz. DAX otuz endeksi günlük analizimizi incelediğimizde kanal alt noktası olan on dört bin yedi yüzün üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak kanal üst noktası olan on beş bin yüz ellinin geçilmesi durumunda ise on beş bin iki yüz elli ve on beş bin üç yüz elli seviyelerine doğru da yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise on dört bin yedi yüzün altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile on dört bin altı yüz yirmi beş ve on dört bin beş yüz kırk seviyelerine kadar da satış baskısı izlenebilir. Nasdaq yüz endeksi günlük analiz. Nasdaq yüz endeksi günlük analizimizi incelediğimizde sonlanan düşüş trendinin üst noktası olan on iki bin dokuz yüz yetmiş ve on üç bin yetmiş beşin üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak on üç bin yüz seksenin geçilmesi durumunda ise on üç bin iki yüz doksan ve on üç bin dört yüz beş seviyelerine kadar da yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise on iki bin dokuz yüz yetmiş ve on üç bin yetmiş beşin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile on iki bin sekiz yüz yetmiş ve on iki bin yedi yüz yirmi beş seviyelerine kadar da düşüşler izlenebilir. Ben Fatih Toprak. Fırsatlardan haberdar olmak için BalansFX kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de açıklama kısmından web sitemize gidebilir, bizlerle işlemlere başlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.